Merhaba arkadaşlar. Ben Rarity. Şey, e, şimdi size bugün önemli bir duyuru yapacağız arkadaşlar. Birinci duyurumuz şimdi e, hani adım L P S Mevsim diye geçiyor ya. O normalde M L P mevsim olacaktı ama şimdi Google'dan dolayı olmuyor. Ona bile M L P mevsim olarak bir de şey artık miniş videoları çekmeyeceğim. Anca isteyen olursa çekeceğim. Ne bileyim okuldaki yeni kızı belki çekerim devamını ama o da belki arkadaşlar final falan yaparım ancak. Öyle arkadaşlar. Bir de iyi bir haberimiz var arkadaşlar. Artık Egoist Girls videoları da çekeceğiz. Prenses. <laughs> M L P mevsim kedisi işte. Her neyse. Evet arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi artık Egoist Girls videoları da çekeceğiz. Yani ponilerle ilgili olacak her şey. İşte arkadaşlar öyle. Bu da bir duyurumuzdur arkadaşlar. Ve iyi bir duyurumuz da var. Yılbaşına özel bir video da çekeceğiz arkadaşlar. Ee, M L P sonuna doğru bir şey söyleyeceğim. Ee, sana hiç benzemeyecekti. Böyle yılbaşı ile ilgili bir şeyler çekeceğim. Hani M L P'sinde olur kopya falan deme bana. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar duyurumuz bu kadar. Ah prensese. Şimdiden bir aklıma daha duyuru geldi arkadaşlar. Galiba artık M L P mevsimin kedisi prenses de videolarımız olacak. Çünkü hep geziniyor buralarda. Her neyse arkadaşlar. İyi günler. Ve abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ve aha, arkadaşlar kopya çekmeyin. Ve lütfen ama lütfen kötü yorum yazmayın. Bir gittim e, neydi yeryüzündeki son peride yok çok kötü yapmışsın gözünü anladım, sürekli aynı yorumu yazmanıza hiç mi hiç gerek yok, yeter artık bıktım ya. Allah'ım. Yok biliyorsunuz ki kopya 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 kopya. Anca bilmiyordum ki onun öyle olduğunu. Bilseydim zaten silerdim, yapmazdım. Kopya değil bu. Ve arkadaşlar kötü yorumlar yazmayın. Yok sürekli kopya kopya, ıy bu çok çirkin olmuş falan demeyin. Sinirimi bozuyorsunuz, tamam. Bir kere yazın insan gibi yazın, bu kadar. Ve ben hayatımda hiç kopya çekmem arkadaşlar. Hı. Her neyse arkadaşlar kötü yorum yazmayın. İyi yorumlar yazın. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardır. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel mi güzel yorumlar atmayı unutmayın. Rica ediyorum. Her neyse iyi günler.